Merhaba Çağatay'cığım.
Merhabalar.
İkinci karşılaşmamız.
Evet. iki bin on yedi idi herhalde ilk önce.
Vallahi artık oralarını hatırlayamayacağım ama e, çok güzel bir e, tesadüf oldu benim için.
Tamam.
Umarım senin içindir de öyle.
Benim için de.
Senin için de öyle.
E, tabii ki de.
E, animatörler çok önemlidir.
Hı hı.
E, çünkü insanın tatilini geçirmesine e, nasıl diyeyim? Gerçekten önemli.
Anı sahibi.
E, aynen öyle. Önemli etken çünkü daha önce animasyonu olmayan otellerde de bulunduk daha sakin olsun diye. E, işte ne bileyim e, ama çok kesmiyor ya. Çok önemli.
E, tabii ki.
Çok önemli. Tabii şimdi bu girişten izleyenlerimiz de zaten anladıkları gibi e, ne deniliyor tam size?
Animasyon, yani animatör, e, bizim yani açıklayıcı olmak gerekirse mesela F and B departmanı içki servisi yapıyor, yiyecek servisi yapıyor. Housekeeping departmanı temizlik yapıyor. Biz de insanlara, e, tatil boyunca, e, anılarını, e, yani anı bırakmaya çalışıyoruz.
Tamam.
Onlara Hı hı.
Animasyondan bir arkadaşımız diyelim.
Evet.
Sevdiğimiz de artık bir arkadaşımız. E, aileden oluyorsunuz. Çünkü ailelerin içine giriyorsunuz. Eşlerle de muhatap oluyorsunuz, çocuklarla da muhatap oluyorsunuz. O kadar önemlisiniz ki ama tüm bunları konuşmadan önce elbette ki Çağatay Semen kimdir?
Hı hı.
Nedir? Neredendir? Neler yapar? Şöyle bir klasik soruyla başlayalım.
Tamamdır. Ankara, bin dokuz yüz doksan üç Ankara doğumluyum. E, iki bin on birde on yedi yaşında ailemin izniyle animasyon, e, departmanında çalışmaya başladım. İşimi severek yapıyorum. İnsanlarla vakit geçirmeyi seviyorum. Bir şeyler paylaşmayı seviyorum. E, öyle. Bu kadar.
Çağatay'cığım, animasyona girdiğin yıl kaç yaşındaydın?
on yedi.
on yedi yaşında başladın. Ailemin izniyle dedin.
Hı hı.
Peki bu, e, neden bu işi seçtin mesela?
Bir arkadaşımın, e, vasıtasıyla
İşsiz miydin? İş mi arıyordun? Ya da özeniyor muydun? İlla ki tatillere gidiyordun, hoşuna gitmeden çünkü severek mi yapıyorsun daha doğrusu?
özeniyordum. Hı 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 hı. Evet. E, severek yapıyorum. Yani zaten ben dediğiniz çok doğru. İlk, e, annemle İzmir'de bir yerde tatile gitmiştik. Orada animatör abilerimizi, ablalarımızı gördük. E, ben de yapmak istedim. Annem de bir yaz çalışmama izin verdi. Ondan sonra devamı geldi, bırakamadık bu işi.
Evet. Peki bu, e, şimdi işin diyeyim, mesleğin artık işin ve mesleğin haline gelmiş bir alandı.
Hı hı, artık.
Nasıl bir etki bıraktı sende? Yani özel hayatında bir şey var mı?
E tabii yani, e, çalışma saatlerimiz çok fazla. E, antre kullanıyoruz ama tabii değmiyor. E, iki saat. E, on altı saatlik yak-, on altı saat, on dört saat bir çalışma temposu var. E tabii antreleri sayarsak sekiz dokuz saate düşüyor ama yani bunu kullanamıyoruz adam akıllı zaten.
Hı hı.
E, onun dışında, e, hayatım oldu bu iş benim. Ya başka meslek yapmayı denedim. Yapamadım. Yani bu işi başlayan arkadaşlar da yani bana hak verir bu işi yapan. E, bırakamıyorsunuz yani. Sadece bu mesleğe ara veriliyor.
Maksimum.
Bu bahsettiğim mevzu bizim gazetecilerde de var.
Hı hı.
Ben de kendim gazeteciyim, basın mezunuyum. Hani işimi de e, yani okulumda severek okudum, çalışıyorum. Ve bir dönem ayrılmak istedim çünkü yorucu geldi. Ama sadece üç ay sabredebildim.
Evet, anlıyoruz biz de öyle.
Yani biz mürekkep yaladığın zaman deriz. Sizde var mı öyle bir tabir?
Bizde öyle bir tabiri yok ama tabii anlıyorum ne demek istediğinizi. Yani biz de öyle diyelim o zaman.
Bu elbette ki şimdi biz Çağatay'la röportaj yapıyoruz sevgili izleyenler. O mis gibi Antalya'nın sıcacık havasından tam böyle Antalya'nın en güzel e, tatil zamanı Mayıs, Haziran ve sonra da Eylül ayı.
Çok doğru. Hele Eylül.
Değil mi?
Evet.
Eylül daha mı iyi?
E, benim için öyle. Ama Mayıs Haziran tabii yani.
Yo, alalım tüyolara. <laughs> Bu demek olmuyor ki şimdi Antal- Antalya'da bütün oteller bize kızıyormuş.
E, <laughs>
Siz Temmuz'da, Ağustos'ta bizim müşterimizi mi engelliyorsunuz diye.
Sıcak, sıcak.
Ama gerçekten çok sıcak oluyor.
Acayip.
Ağustos ayında burada başka bir oteldeydim ben.
Hı hı.
Ee, böyle su damlıyordu, nefes alamıyorduk, klimalar yetersiz kalıyordu.
Ben bazen imdat diye bağırıyorum yani havuz başında. Yani öyle bir sıcak.
Evet. Çağatay, e, şimdi o kadar çok şey sormak istiyorum ama vaktin de sınırlı.
Yok.
Ee, bu mesleği seçmek isteyen gençlerimiz varsa, kardeşlerin, sonuçta siz de e, bir şekilde bizim gibi bayrağı devretmeye hazırlanacaksınız bir yerden sonra.
Hı hı.
Hah, bu sorumu sormuşken de yaptığınız işin bir belli bir yaş kuralı var mı? Olmalı mı ya da?
Yani e, ya on sekiz normalde ama aile izniyle dediğim gibi on yedi yaşında da başlanabiliyor. Ya bu mesleği yapmak isteyenler hani e, ya bu genelde şu anda yeni gelen, yeni başlayan arkadaşlarımız eğlence için yapıyorlar. Genelde işte kız arkadaşlarla tanışmak için, yurt dışına çıkmak için yapıyorlar. Biz öyle yapmadık bu işi. Hani bunu yapmak istiyorsanız bu mesleği e, gerçekten e, iş adabıyla hani meslek olarak göreceksiniz başlayın. Yani onun dışında sadece üç dört ayımı geçireyim, eğleneyim, yemek yiyeyim, kalacak yerim olsun. Mesela misafirlerle, e, kızlarla tanışayım, yurt dışına çıkayım kafasındaysanız gelip de bu mesleği kirletmeyin.
Var mı peki öyle durumlar?
Olmaz mı? Her yerde var. Yani geneli böyle.
Yok, yani giden oldu mu o şekilde tanışıp da?
E, çok oldu. Ve ben zaten Almanya'daydım ama o, o amaçla yapmamıştım yani denk geldi bana.
Ama <chuckles> Ha, ben- benimki kaderdi diyorsun.
Kader aynen.
E tamam. Şimdi bakıyorum da burada yani beş gecedir e, bu otelinizdeyiz ve bugün de aa bu arada bayram bugün.
Hı. Evet, iyi bayramlar.
İyi bayramlar herkese. Bayramın birinci gününde buradan seslenmiş bulunuyoruz. Ee, şimdi genelde ekibiniz çok güzel. Bir ekip, hepsi güler yüzlü, kızlar da keza, erkekler de öyle.
Teşekkürler.
Hepsi dediğim gibi ailemiz, ailelerimizin içine giriyorsunuz ve gerçekten çok kıymetlisiniz.
Teşekkür
Birçoğunuz yabancı dil biliyorsunuz ama şimdi insan bazen kıskanıyor.
ederim.
Ya insan bir tane dil bilir, iki tane dil bilir. Siz sadece ezberlenmiş cümleleri mi kullanıyorsunuz? Çünkü ben merak ettim açıkçası. Ya da gerçekten kaç tane dil bilmek zorunda bir...
Yani yani e, dil bilmek çok önemli bu meslekte. Zaten insanlar, ilk işimiz insanlarla anlaşabilmek.
Hı hı.
E, Ezberlenmiş cümlelerimiz kesinlikle var. Ama e, hani oturup da sohbet edebilecek kadar zaten e, guest contact diyoruz. Misafirlerle muhabbet edebilecek kadar da e, dillere hakim olmamız gerekiyor.
Yani e, buradan da şunu belirtmeye çalıştım ben aslında bu soruyu sorarak sana Çağatay'cığım. Çünkü e, şimdi gençlerimiz zannederler ki ah, benim al benim var, yakışıklıyım, elim yüzüm düzgün, ben gideyim bir animatör olayım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yok, öyle olmuyor işte.
Eh, işte yani önce bir eğitilmeniz gerekiyor, usul, davranış, diyor yani.
Evet, öyle. Dil önemli. Hı hı. Çok doğru. Ben iki bin on birde seminerler vardı eskiden. Animasyona girmeden, sezona başlamadan iki ay önce seminere alıyorlardı.
Hı hı.
Onun eğitimini veriyorlar. Dart nasıl yaptırılır, dil eğitimleri.
Hı hı.
Başarılıysan o seminer sonunda ya seni e, otele gönderiyorlar ya da elveda, görüşürüz diyorlar. Ama şimdi o kalktı. Ve biz bunun geri gelmesini çok istiyoruz bu seminerlerin tekrar.
Aslında gerçekten çok önemliymiş çünkü e, bir meslekte belirli yıllarla da olsa tazelenmek için, çünkü o kadar çok hızlı gelişiyor ki gündem, değil mi?
Evet, evet.
Yani bu seminerler, eğitim her zaman önemli.
Evet. Onun geri gelmesini umu- ümit ediyoruz tekrar ki yeni arkadaşlarımızı e, bu mesleğe kazandırabilirim. Ama o kalktı.
En çok sevdiğin mesleğinde veya e, ve de en çok sevmediklerin nelerdir?
Mesleğimde en sevdiğim e, sizin gibi insanlarla tanışabilmek, e, hep bir e, bir fırsat yakalama olanağımız her zaman oluyor. O, onu seviyorum. Onun dışında eğlenmeyi ben zaten seviyorum. Eğlendirmek de benim işime geliyor eğlendiğim için. Yani kolay geliyor bana, o yüzden sev,
Aslında eğlenmek kadar eğlendirmek de çok önemli, değil mi?
eğlenmeden eğlendiremiyoruz zaten.
Şimdi şöyle bir şey, bu aslında çok doğru bak. Ne dedik? iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz neyse o iki üç yıl zarfında Marmaris'teyiz, bir oteldeyiz ve öyle güzel bir enerji bırakmışsın ki buraya geldiğinde direkt seni tanıdık.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Sağ olun.
Ve kaç yıl sonra senin de çok mutlu etmen beni işte bu röportajı gerçekleştirmeme de sebep oldu.
Ben çok mutlu oldum. Çok sağ olun.
Çünkü şey de vardır, bu da önemlidir. Şimdi e, her şey karşılıklı derler ya.
Hı hı,
Şimdi biz sizi çok beğendik dersiniz, bir kime olursa olsun işinizle, gücünüzle, her şeyinizle kibirli davranır, bilmem ne yapar.
hı hı, hı hı. Çok var öyleleri. Yani herkes sizin gibi değil tabii ki.
Yani.
En sevmediğim kısım da zaten bu. Hani e, ben o tripli, egolu insanı bile e, memnun etmem gerekiyor. Mesela benim bir taktiğim var. E, o bana gıcık oldu mesela. Tersledi.
Hı hı.
Ben yirmi kere onun önünden geçer, ona iyi akşamlar derim, info veririm. Hani inadına onun önünden geçerim. Ama onunla kesinlikle tabii negatif bir şey vermeden. Onu kazanmaya çalışmam gerekiyor o kişinin. Egosuna dokunmam gerekiyor yani.
Burcun ne Çağatay?
Terazi.
Terazi.
Hı hı. Sizin?
Zaten e, benimki akrep.
Akrep.
Benimki sevdim mi sever, sevmedim mi sevmez. Sevdiğinde böyle tutar, evlat eder, <laughs> kardeş eder.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani öyle.
Hı hı.
Ama terazileri de çok severim. Gerçekten de iyi e, kişilersiniz.
Çok sağ olun sizin.
Çok çok e, kadınları zaten Yani maşallahları var Burcu'nun en e, alımlı, hiç güzelmesin diğer kadınlar.
Hı hı. Bütün burçlar iyi.
Yani bu burçlar iyi de şimdi terazi ile akrep ayrı iyi.
Evet.
Şu an e, video e, kaydımızı e, çeken oğlum da mesela Oğlak Burcu, onu da tek geçerim.
Hı hı. Hı hı. Benim annem de oğlak.
<laughs> Oğlak mı?
Hı hı.
Çok dik kafalılar değil mi?
Hı hı. Evet, matematiğe, e, sayısala kafaları genelde çalışır.
Evet, olsun olsun. Olsun. Şimdi o kadar oğlak, akrep o demişken şimdi saçma, saçma gelecek ama biz genelde sorarız zaman zaman. Herkese değil tabii ama kaldırabileceğin bir hayvan olma zorunda kalsaydın hangi hayvanı tercih ederdin ve neden?
Kartal olmak isterdim, uçmak isterdim. Bir de Beşiktaşlıyım, o saçma oldu ama kartal olmak isterdim. Ya da kaplan olmak isterdim.
Yok, hiç de saçma olmaz.
Ama kartal.
Ben az önce mesela e, şeyler vardı. Siyahi misafirleriniz vardı burada.
Hı hı.
Bir tane timsah almışlar.
Hı hı.
E, Bursalı olarak dayanamadım ve gittim o timsahla fotoğraf çekildim ve bayramı da onunla kutladım.
<chuckles> Hı hı. Evet.
Yani yapacak bir şey yok. Ama timsahları sever miyim? Sadece şeyinde, e, maketinde.
Sempati olarak. Maketinde. Anlıyorum.
<laughs> Çünkü statümüz de o şekilde. Çağatay'cığım, söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Es- Teşekkür ederim.
Belirtmek istediğin?
Ee, çok sağ olun.
Hangi bölgede en çok ol- olmayı sevdin bugüne kadar veya olmayı tercih edersin?
Hmm. Antalya.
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 Neden?
Antalya gerçekten Atatürk'ün de dediği gibi yani dünyanın en güzel yeri, cenneti olabilir. Ee, kışın yukarı çıkarsınız, kayak yaparsınız. Aşağı, yazın ortasında e, kayak yapma imkanın var. Aşağı iniyorsun, denize giriyorsun. Her şey, bütün imkanın var yani ondan dolayı.
Bir de Antalya'daki otellerin imkanları ve olanakları sanki diğer Marmaris'te de çok büyük oteller var ama
Hı hı. Var da sezon kısa.
değil mi?
dört ay, beş ay.
Burada Mayıs'ta başlıyor.
Kasım'ın sonuna kadar. O yüzden.
Aynen öyle. Çağatay'cığım, şu gözlükleri bir çıkarmanı rica etsem, şöyle bir kameraya bakmanı rica etsem.
Tabii.
Şöyle bir maviş maviş gözlerini şimdi takabilirsin. Çok teşekkür ederim beni kırmadığın için.
Rica ederim. Ne demek? Estağfurullah. Hiç.
Ankara normalde <laughs> esmerdir.
Hı hı. Ee, ya bir göçmenlik var.
Kökler nereden?
Yani ya Kafkas göçmeniyim.
Evet. Kafkas göçmeni bu.
Aynen. Dağıstan o taraflar.
Yani e, benim e, Bursa'da çalıştığım gazetenin bünyesinde sunduğum, her hafta sunduğum çarşamba günü Balkan Masası adlı programım var, televizyon programım var.
Hı hı. Hı hı. Ya çok iyi.
O yüzden işte kan çekiyor.
Hı hı. Evet.
Yine Balkanlardan <laughs> birisini yakaladım.
Evet.
Buradan da selamlar söyleyelim. Vaktinin çok kısıtlı olduğunu biliyorum.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdığın için. E, biz bu gece kısmetse e, yolcuyuz.
Hı hı. Yine bekleriz.
Tatilimizi bitiriyoruz.
Her zaman buradayız.
Eylül ayında planlanmış tekrar bir Antalya üç günlük bir tatilimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada değil.
Hı hı.
Neyse, sağlık olsun.
Bekliyor olacağım ama sizleri görmek isterim tekrardan.
Evet.
İyi bayramlar herkese.
İyi bayramlar.
Ee, ne diyelim? Her şey gönlünüzce olsun. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Çağatay gibi çocuklarımız, arkadaşlarımız eksik olmasın. Hayatımızı renklendiren kişiler onlar. O yüzden e, her işe duy- saygı duyduğumuz gibi onlarınkine hatta ben artı saygı duyuyorum. Gerisi size kalmış. Kendini bilen insan zaten her mesleğe saygılı olmalı. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Vallahi çok sağ olun.
Kısa bir özet olsun.
Biraz heyecanlandım ama konuşamadım.
Basmayı unutmuşum. Yarım saat kaybettim.
<laughs> Vallahi çok heyecanlandım ya.
Fark ettim. Ah be Çağatay.